De ikinizden de harçlık alırım ha, haberiniz olsun.
Şapkası.
<laughs> Aleyna kim chat? Aleyna şurası yapsın.
Biladerim ya.
Burası biraderi.
Kebapçı.
Kebapçı.
Demeyin oğlum, demeyin şöyle, Allah Allah. Bu salak ilk başlarda utanıyordu, kebapçıyla konuştum geldim diyordu ya, yemek söyledi.
Hayır ben söylemek istemiyordum. <laughs> Buna koyayım da.
Utanıyordun, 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 utanıyordun.
Kebapçı nereden çıktı ya? <laughs> Ya niye utanayım gerizekalı?
Kanka harbi o kadar kötü bir yalan söyledin ki.
Utanıyordun, utanıyordun. Kabul et yoksa dökerim. Kabul et dökerim.
Dök, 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 dök.
Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Geliyor. Bak bir damla geldi.
Tamam, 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 kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum, tamam.
Ben bir yatıp geliyorum.
İnşallah bozulur.
Davet at davet.
Bu akşam sen kendi kargo gelecek,
Davet attım ikinize de.
Bana atmadın.
kargoya dikkat et. Sen de dikkat et.
Kim?
Sen
Ben ne yaptım <laughs> amına koyayım?
mikrofonun bozulursa diye.
Mikrofonun bozulursa kardeşin sana gelir mikrofonunu verir amına koyayım.
<clears throat> Gitti geldi mi ses? Yok yok.
Hemen niye konuşmuyor?
Hayır oğlum, görüyorum kendimi yeşil yandığımı. Oğlum göndersenize şurada oyuna girerken yine bak kaç saat geçti ha.
Gönderdi.
Nereden?
Çift tap yapıyorsun, üstümüze katıl diyorsun. He.
Kimden?
Ali senin Steam profilinde niye DVD geziniyor lan?
Taklitlerden yanılırsın ya da mutlu olursun taklitlerden.
<laughs> Ama bak dikkatli izle, hiç köşelere değmiyor.
Değiyor amına koyayım.
Hayır, tam köşeye değmiyor.
Aa, aa değdi. Değdi.
Sesine ne oldu bunun?
Değdi kanka.
Ha.
Senin sesin bozuldu.
Kimin boz?
Senin sesin bozuluyor lan bu arada, arada şakasız söylüyorum.
Şaka.
Nasıl bozuluyor oğlum?
Şakasız sesine.
S
Arada bir gidiyor, vallahi gidiyor.
Şöyle oldu.
S Gerçek mi diyorsun?
Hayır öyle gitmiyor.
S S
Başka bir
Bozuldu.
S S
mikrofona geçiyor amına koyayım.
Bozuldu.
Kemal.
Mikrofonu.
Ya mikrofona neden
Başka bir mikrofona geçiyor.
Sana
gazoz döktün amına koyduğumun?
Mıdıgome.
Büyüdüm içsin amına koydum.
ses ses.
Le le le. Aa bak.
Ananı sikim, vallahi gitti.
Vallahi
Ya
Vallahi gitti.
gitti.
kanka ya. Oğlum şu ucuna döküldü ya.
Aa!
Ses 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 ses.
Ya mal, niye mikrofona döküyorsun, niye?
Hey!
Kemal çabuk acil fişten çekip pirince yatırman lazım.
Juros! Bağırma lan içeride.
Ben konuşayım mı senin yerine Kemal?
Merhabalar. Ses ses ses
Karnım ağrıdı lan.
Prime ile müzisyenlermiş, hoş geldiniz.
ses ses. Ses ses ses. Hey. Anne mikrofonum bozuldu ya.
Ya abi.
Vallahi mikrofonum bozuldu. Bu Jurox
Var mı fazla
Şikayet ediyorum.
yüzünden.
mikrofonun? Var mı fazla mikrofonun?
Jurox'tan dolayı. Vallahi diyorum. Gazoz dökerim dedim. Kabul et dedim. Etmedi, gazoz döktüm ben de.
Lan ettim ya mal.
He.
Var mı fazla mikrofonun?
<laughs> Yerisini alırsın diye.
Dur dur, şu an nasıl? Hey. Dur şöyle ters tutayım.
Kanka House of Gamers'a döndü bu mikrofon
Ya.
Hey hey.
amına koyayım.
Hey hey hey. Ya Jirox salak mısın oğlum sen? Ben yaparım bilmiyor musun ya?
Ya ne bileyim senin gerizekalı olduğunu o kadar aptal piç.
Ben bir yatıp geliyorum.
Getireyim mi benim mikrofonu?
S S S.
Şakası söylüyorum.
Dur bekle. Bir tane mikrofon olması lazım evde. Ananı satayım, 2017'ye geri döneceğiz Jirox.
Ha siktir ya.
Bak.
Dön, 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 dön,
Hayır ya.
Bak Razer.
dön, dön, dön.
Düşündüğüm mikrofon çıkmasın amına koyayım.
Razer.
Oğlum bu mikrofon düzeldi.
Düzeldi mi? S S S.
Hayır.
Yok yine kötü oldu.
Yaklaşınca uzakta normal geliyor, yaklaşınca siki tutuyor.
Kemal, sana düzeltme yöntemini söyleyeyim.
Kemal son bir yumruk vur.
Ya oğlum mikrofona neden gazoz döküyorsun? Neden? Aptal mısın? Aptal mısın?
Ya düzeltme yöntemini söyleyeyim mi sana?
Dökemezsin demedin mi birader?
Ya babacım ters çevir mikrofonu.
İyi mi şimdi?
Beni dinle. Ya değil bu ne amına koyayım ya. Ters çevir mikrofonu.
Bence bir yudum bir perçem daha mikrofona dökmen lazım.
Ters çevir salla.
Şimdi iyi mi?
Değil.
Ya beni dinlesen olacak işte ha.
Ses. Ses. Daha iyi gibi ya.
Değil birader, değil. Kanka mağaradan konuşuyor gibisin tuvalette.
Değil değil salla salla Kemal, salla onu iyice.
Tuvalette. Sen şey yapıyordun ya
Kemal
Ya iyice
Kemal.
pirince batırsana.
salla, iyice salla o içindeki.
Pirince batır, pirince.
Pirince mi?
Kemal. Biz Discord'dayken tuvaletten geliyordu ya sen sıçarken.
Var, havada
Sesin öyle geliyor.
Sesi gidiyor.
aşk kokusu var. Olmuyor mu?
Düzeldi. Yok. Bir sallasana Broly. Tut eve, havada salla onu bir.
Kemal pirince batırsan hiçbir şey kalmaz ha.
Hey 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 şimdi.
Kemal şey yapsana kirve ya.
Heh, düzeldi.
Düzelmedi. Bir çakmak tut kurut ya.
Çakmak tut ne amına koyayım ya.
Şey diyeceğim, gerçekten bu çözüm yani harika.
O şeyi çıkarsın işte.
Hayır bu çözüm harika.
Singerini çıkar.
Bak bu çözüm harika. Ama Kemal'in gazoz dökmesi daha harika amına koyayım.
Onu beklerken müzik dinleyelim mi chatte bizde?
Ben yataktayım.
DJ Cyber. Jirox giriş sende, giriş sende.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şu an gitmiyor şey ses. Geliyor mu şu an sesim?
Yandım.
Dur bir.
Vay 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 vay.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Dur bir, dur dur. Beni duymuyorlar. Dur bir dur.
İpek mendillenmiş, elden yar yıkar.
Heh.
Ya ver şarkıyı yapıştır
Dur. Şeyden Razer'ı bağladım bak, bunu bağladım şu an. Şunu bağladım ondan dolayı. Bir dakika, şuna ben hemen
böyle acıklı bir şey ver ya bu sefer.
Şuna hemen bir şey sürüp geliyorum.
Bunu verme verme, şeye versene Kuzi.
Aa bu
Bir için tüm zarar
ziyanın hesabı bende. Birkaç sitem daha kal benim için. Pişmanlık duyup da bir gün ararsan, neredeyim, nasılım beni sorarsan.
Pişmanlık duyup da
bir gün ararsan,
neredeyim, nasılım diye
beni sorarsan. Bir ayrılık şarkısı
sessizce çal benim için.
Amarillo, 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 no plátano.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
Dur şunu kapatayım bir. Bir dakika.
Alo.
Özüne kurban olduğum ey dilber, böyle zamansızca gitmen hiç oldu mu? Ben yolumu kaybettim söyle neredesin, döneceksen dön gel, bu çilem doldu mu? Çilem doldu mu? Cinos geliyor bak. Yeter be vicdansız dön gel nerede? Amına çakarım
Alo. Alo. Geldi mi?
2007 Kemal.
Oo Kemal, hiç çok yere gittin lan. Ne oldu?
Varlık TR.
Şimdi.
Şimdi iyi mi?
Kime soruyor bu ya?
Yok bro yok.
Yani yok kanka.
Ya az önceki mikrofonla aynı şu an.
Az önceki mikrofonla aynı kanka.
Şu an
Ne oluyor ananı sikeyim ya?
Yine az önceki mikrofonla aynı.
Unut artık Kemal, öyle biri yok amına koyayım.
Ne Kemal sesi falan kesildi amına koyayım.
emektar mikrofon.
Herkes malı götürür. Herkes malı götürür.
Güzelim
Herkes malı götürür.
herkes malı götürüyor. Ah be abi.
Bir dakika halledeceğim. Halledeceğim bir dakika.
Ali başlat da biz loot yapak.
Dur dur.
Ya.
Loot.
Loot'a gerek yok ki oğlum.
Halledemeyeceksin Kemal, unut artık, unut.
Öyle bir mikrofon yok.
Bekle. Buradan sesim geliyor mu?
Ben boynumu büküp kime gideyim?
Dur bir dakika. Şu an sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika kendime duy.
Bir dakika kendimi duy.
Heh, şöyle yaptım. Razer mikrofonu yayın mikrofonuna taktım. Yayın bilgisayarına.
İki mikrofon var şu an.
İki ses geliyor Kemal.
He, dur.
Eko var, yankı var evet.
Şöyle yaptım. Discord'da bir tane daha adam getirdim. O benim mikrofonum.
Hala iki ses geliyor.
Yok, bir ses geliyor.
Vay amına koyayım o nasıl ya?
Hayır oğlum, bir ses var şu an.
Selamünaleyküm kral.
İki tane var.
Ya adam derken Discord'da bir hesap daha getirdim. O benim şu an mikrofon hesabım sadece. <laughs> Bu mikrofon hesabı. <laughs> Bu mikrofon hesabı o.
Ya ne hale geldik? Ananı sikim, ne hale geldik ya.
Yayına ve Discord'da bu mikrofondan veriyorum. Yayından da ben sizi duyuyorum ve bir aracı kablo vasıtasıyla size gönderiyorum bu sesi. Bir sorun var mı?
Arkadaşlar bu kandırıyor bizi, haberiniz olsun. Bu kim?
Kanka internet kafedeyiz gibi şu an.
Banlayın bunu ya.
Evet Kemal öyle.
E kanka ne yapayım amına koyayım? Jurox bozdun.
Sanki Cu'ya girmişsin oradan konuşuyormuşsun gibi.
Ya ben ne yaptım? Gazozu sen döktün gerizekalı.
Dök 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 demedin mi? Ben dökmem mi? Bunu bilmiyor musun? Dökerim.
Ya salak, o kadar aptal olacağını düşünmedim kanka. Yemin ediyorum o kadar aptal olacağını düşünmedim ya.
Kulağındaki mikrofonu çıkar.
İddialaşmadı mı chat? İddialaşmadı mı?
Bir ayrılık şarkısı seç.
Sensiz
Bir dakika, bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim.
Aynanın karşısına geç.
Ah benim için.
Eğer ki
Eğer ki
Bro. Şu an nasıl arkadaşlar? Şöyle nasıl?
Senin için.
Bakayım Kemal.
Konuş bir.
Böyle iyi mi?
Abo çok güzel, harika.
Bu yayın olur.
Oğlum sen bunu kullansana mı?
Şunda ne mi oldu?
Evet böyle böyle.
Mikrofon alma amına.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
He.
Ghostlara bir sövsene. Ghostlara mesela bir ghostlanmışsın gibi bir söv.
Amına kodumun çocuğu. Böyle mi?
Kemal.
Şöyle desene kardeşim niye ghostluyorsun?
Kemal, Bir?
Kardeşim niye ghostluyorsun?
Ananın amına sok koyarım desene bir.
Ya oğlum küfür etmeyin, niye küfür ediyorum durduk yere ya?
Bir söyle bir söyle.
Tamam olduysa sıkıntı yok. Bunun şeyini aldım. Murat'a 3 mü oldum? <laughs> Nasıl yani ya?
2017 Ferit abi hoş geldin.
Çıkarsan oynayacağım diye rage atsana.
Oğlum hayır ya. Kötü mü şu an?
ya değil oğlum.
Çok güzel oğlum Ya. Dalga makara yapıyorlar amına koyayım.
Özlediğimiz ses bu amına koyayım.
Vıtıcın bayi mi?
Twitch'e yön veriyorsun şu an Kemal.
Harbi mi diyorsun? E tamam oynayalım, böyle oynayalım.
Hatta dur amına koyayım. Hatta dur.
<laughs>
Gülme ama gülme. Gülme. Gülme amını siktim.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor kanka.
Tamam kanka, böyle devam edelim mi bu yayına bugün?
tamam, sen, Tamam böyle. Bugün böyle.
<laughs> Tamam hadi amına koyayım.
Tamam.
Tamam bir dakika.
Ben de yapayım.
Gel amına koyayım hadi.
Alo.
Tamam bir dakika.
İşte kardeşlerim be. Benimki kötü diye onlar da ayarladı bak.
Ben de kullanmıyorum amına koyayım bugün.
Benimki nasıl geliyor? Ne gülüyorsunuz oğlum?
Beyler sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu sesim?
Ali?
Geliyor mu sesim?
Aha, 2017 Ali.
Geliyor. Geliyor. Tamam. Burada bundan sonra kim XLR mikrofon kullanırsa anasının amına.
Kim kullanıyorsa anasını sikeyim ben de.
Koptum ananı sikeyim, koptum. Dur sesimi kısmam.
Bu yayın böyle.
Şu dakikadan sonra kim doğru düzgün mikrofon kullanırsa anasını götünden sikeyim.
Aynen öyle amına koyayım.
Kardeşlerim be.
Ben de döktüm gazoz. Anasını sikerim böyle mikrofon.
Tamam.
Dur bir şey yapayım.
Rauf.
Ha siktir, bir şey diyeceğim.
Rauf.
Ben bununla istediğim yere gidebilirim. Beni her yerden duyabiliyorsun.
Kanka aynen. Artık öyle oldu. Aynen.
Aynen.
Vantilatörü açıyorum.
Şu an var ya. Şu an dolaptayım amına koyayım. Ya Kuzi nereden ananı amına mı konuşuyor lan?
Bir şey diyeceğim, vantilatörün sesi geliyor mu?
Ya vantilatör vurur. Vantilatör verme.
Ses geliyor mu vantilatörün sesi?
Bir şey diyeceğim. Soundpad'den bir şey açınca nasıl geliyor? Baksanıza bir.
Ver bakayım.
Açın.
Çok iyi oğlum, şu an olay budur amına.
Harbiden geri döndük amına koyayım işte. Al eski özlediğiniz yayınlar arkadaşlar.
Kemal DSLR kamerayı kapat, C920 taksana.
Bekle amına koyayım, takıyorum dur. C922 kapatıyorum diye şey takıyorum.
Tamam. Tamam onu tak. Yeter nostalji yayını.
Kemal oyunu da 360p'ye al.
Lan!
Bir şey diyeceğim. Vantilatör şey geliyor mu? Rüzgar sesi. Şeyi.
Neyi?
Geliyor orospu
Yapma.
Geliyor. Rahatsız etmiyor. Hayır Ali, rahatsız etmiyoruz. Sadece <laughs> böyle konuşuyor. Ya böyle bundan sonra kalite.
Tamam şeyi kapatacağım. Çünkü yani ona geçtim ya.
Bir dakika geliyorum.
Vantilatörü kapatacağım.
Sigaram da ben.
Ama ben ayrılık şarkısı sen. Sensiz yaşam benim için.
Aynanın karşısına geç.
Jirox oldu mu?
Efendim bakayım, aç bakayım. <laughs> Olay budur amına koyayım, işte olay budur.
Biraz yamukluk da var değil mi? Yamukluk da var.
Kemal, bitrate'i 30 bin al, ikide bir drop girsin.
Aynen böyle olacak. Kemal abone hedefi 1 milyon yazsana sol üstte.
Bekle bro, hallediyorum.
Onu hallet Enes, onu hallet.
Şey yaz.
<laughs> Sesine ne oldu lan senin?
Hallet.
Kemal abi diye gelmiyor ha. Lan Kemal.
Arkadaşlar sesim nasıl geliyor?
Vay anasını. Herkesin kötü mikrofonu var mı orada?
Geldiğimiz yeri unutmadık aslan.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Başlığı da değiştir. Nostalji yayın.
Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Güzel mi kanka, nasıl geliyor?
Benimki güzel geliyor benimki.
Yapma oğlum.
Güzel geliyor.
Ya, Evet Girme
kanka içine girme amına koyayım. kanka.
oğlum, Rahatsız etmeyin, rahatsız etme.
ya.
Orospu çocuğu Abdülkadir.
Orospu çocuğu Abdülkadir çıkarsan oynayacağım. Orospu çocuğu Abdülkadir.
<laughs>
Siz yapalım, ben sizin ananızı sikmeye geliyorum şimdi.
Tamam oldu oldu, her şey tamam şu an. Fan Cyber bir ses versene. Sesleri ayarlayayım ona göre.
Alo. Şşş.
Tamam böyle güzel, böyle konuş. Jurok sen ver.
Ses 1 2.
<laughs> Tamam güzel.
Biraz yakınlaştırayım mikrofonu.
Ali ses ver. Hayır hayır senin iyi. Ali.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu.
Tamam dur bekle bekle. Kuzi.
3 press dedi lan.
Dolunayımı çaldı kaçtı orospu çocuğu.
Kuzi. Kuzi sana diyor Kuzi.
Kuzi ses ver.
Kuzi.
Bu da gazoz döktü amına koyayım ya.
Ejroy 12. ayını kutlamış. Hoş geldin aramıza. Selim İş müzisyenlenmiş. Sınajet 27. ay. FQR 98 3. ay. Çok teşekkürler. Kinpat Cooks 12. ay. Amerika Başbakanıyla mı görüşüyoruz? Hayırdır demiş.
Mikrofonu ayarladım, ona göre insan sesimi yaparsın.
Nostalji tarafından desturlanmıştır. <laughs> Oldu oldu Enes güzel. Kuzi ses ver, seninkini de ayarlayayım.
Ses 1 2 ses. Ses.
Ali senin fan sesin çok geliyor bro. Fanı kapat.
Aynen bro, dip ses var. Ali amına koyayım.
Bro.
Kuzi
Ya bu nasıl kötü bir mikrofon?
Ne yaptın, eski webcam mikrofonlarına mı geçtin amına koyayım ya?
The Ruin 10 kişi abonelik hediye ediyor müzisyenliği. Çok çok teşekkür ediyorum. Preferit 5. ay lan benim de kutlasana lan Kemal. Çok teşekkürler, hoş geldin. Pin Game 6. ay yok mu bir şarkı demiş. Eyvallah yaparız abi. Bir oyunumuzu oynayalım bakalım. Yeni bilgisayar testi. Sonra yapacağız. Tunağan 11. ay çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Hadi arkadaşlar.
Benim mikrofonum niye hep yeşil yanıyor?
Kanka dip ses var, dip ses var.
<laughs>
Agalar.
Twitch'i 5 kişi abonelik hediye ediyor. Çok teşekkürler. Ufuk Denizkaya 3. ay. Nünü.
Nunu.
Oğlum eski mimler chat, eski mimler.
Eski mimleri de. Link yasak arkadaşlar. Link yasak. Linkleri atmayalım.
Devam. Yok.
Kemal şeyi koysa link yasak şeyi.
Lan gemi yanıyor. Lan gemi yanıyor. Orospu çocukları gemi yanıyor.
Ya gemi ne ara doğdu da yanıyor amına koyayım. Daha yeni geldik ya.
Gemi nasıl yanıyor ya?
Kanka böyle bir şey olabilir mi ya?
Gemi nasıl yanıyor?
3 yıl önceden geliyorum hiçbir şey değişmemiş amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi? Ali!
Aa!
Ne oldu?
Ali şunu sen kurtarırsın anca Jurox da yanıyor ana. Suya atla, suya atla Jurox.
Ananı sikim.
Jurox suya atla.
Sen kurtarırsın orospu çocuğu. Haluk Levent miyim ben?
<laughs>
Hangi anasını siktikim geldi?
Ananı sikeyim kız.
Baba bu yayın bitmez, ben söyleyeyim mi?
Oğlum şunu söndürmemiz lazım Ali.
Kanka yarın sponsorlu yayınım var. Böyle nasıl yapacağım? Jurox, bizim mikrofon almamız lazım yani.
Kanka yok. Söndürmemiz gerekmiyor. ESC bas
Şey Efe'ye söyle, Efe'de vardır bence stok.
ESC bas my crew de Scuttle ship desene.
Kemal yarın gidip Efe'den alırız.
Olur olur.
Scuttle ship desene de ESC my crew.
ESC Micro.
Aynen ya.
<laughs>
Ne oluyor ya kanka?
Ya suyu kafama döktüm ananı sikeyim.
Ha, Scuttle Ship dedim, tamam.